Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. <clears throat> Yeni bir videodayız. Şimdi bugün zıplama oyununda sizlerleyiz. Şimdi başlayalım, hadi geçelim.
Aa vallahi internet çekmiyor. Işınlanıyor pezevenk. Heh.
Şimdi ilk sıçrayışım ne kadar? Evet, sporcumuz.
Vallahi ışınlanıyor nasıl?
Evet, sporcumuz. Buraya kadar zıpladım. Bakalım tepeye kadar zıplayabileceğiz mi?
Nerede böbrek orada mı?
<clears throat> Bakalım tepeye kadar zıplayabileceğiz mi?
Aa ışınlanıyor vallahi.
En fazla ne kadar zıplayabiliriz acaba?
Ah gitti. <laughs> Aa uçtu.
Buraya geçemiyoruz.
Diğeri nerede? O da zıplıyor tarafta yatıyor da burada.
İşte.
O da arıyor cadı.
Şimdi en tepeye çıkmaya çalışacağız. Bu oyunu siz de oynamak istiyorsanız yorumlara <clears throat> oyunun ismini yazacağım. Şimdi biraz <clears throat> çarkımız varmış.
Aa vurdu vallahi bana.
Burada çevirelim.
Gerizekalı. Nerede anasını satayım cadı?
Acaba ne çıkacak?
Aa vuramadım onu. Aa o da öldü anasını satayım. Ahmet kafana hava attı vallahi.
Buraya kadar zıpladık. <clears throat> Bakalım şimdi en fazla nereye kadar?
Aha. Oyuna geri döndü pezevenk. Tamam git. Nah gidersin.
Şimdi en tepeye kadar bakalım çıkabileceğiz mi? Ne kadar kaldı, bu kadar. Şimdi biraz da çok çıktık.
Lan! Yanlışlıkla karşı tarafa gittim.
Şimdi bir kere kazandık ve revirtlendi şeyimiz. Şimdi bir tane pet açalım.
Niye o da arabaya biniyor? Dur ben de arabasına bineceğim.
Nadir çıktı.
Aa vurdu lan bizi. Vay anasını. Oo.
Orta çıktı bir de petlerimizi şimdi takalım. Tamam, ikisi de takılı. Şimdi zıplamaya gidelim.
Ben arabaya bineceğim.
Bakalım diğer yer açıldı mı? Duvarları bitir diyor. Buraya yapalım şimdi.
Ah be.
Şimdi burayı da yapalım. Hemen ben burayı için biraz biriktirip hemen geliyorum.
Patlattım tam olarak. Gideceğim.
Biraz Evet arkadaşlar, bunu yapmadan önce ilk başta şu yarışı yapacağım.
Araba burada, bırakıyorum. Nerede bu?
İlk başta bu yarışı yapacağım bunu yapmadan.
Barut.
Bir tane yarış vardı.
Aa yanlışlıkla gittim. Yanlışlıkla geri gittim. Aa bulamadım ya. Ahmet beni tut, Ahmet beni tut, Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Şimdi bu yarışı yapacağım.
Ulan kaybettik senin yüzünden ya. Senin kafana sıçayım, seni de kaybettik. Ayrılık.
Ve bitirdik.
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 60, 70, 90,
Şimdi 1K toplayıp o diğer yeri yapacağız.
120, 130, 140, 150, 160, 170, 200, 205.
Şimdi burayı yapmıştık.
Babam gelmedi ya.
Şimdi burayı yapalım.
Yemin ederim gelmezse var ya ben sana bayağı küfür ederim.
Şu ilk başta bunu yapalım.
Ya sana demedim ki.
Sağdakini.
Arasana gelmişse gelmeyecekse ben gideceğim Esenyurt'a.
Hadi şimdi gidiyoruz.
Ya saat 8 daha erken gideceğim Esenyurt'a.
Bakalım gidebileceğiz mi?
Yani bir arasana. Ya babam orada kalmış. Ya o manda kalmış dediğin o. Oradaydı sabah taziye için. Ben de gidecektim gitmedim şimdi diyorum oradaysa ben geri gideyim.
Bakalım burası kaç taneymiş? Artı 4 diyor. Diğeri kaç tane o zaman?
Ya senin akraban arıyor. Senin akraban.
Bu ödüllerimizi alalım.
Akraban.
İkinci dünya açılmış bizde.
Evet. O telefon bozuldu.
Buraya şimdi geçelim ya da.
Ekran bozuldu dur. Ekran bozuldu.
Oraya geçmeyelim. Boş boşuna rebirthlemeyelim kendi şeyimizi.
Neredesin?
Şimdi gidiyoruz. <clears throat>
Molotof mu atayım? Molotof yok gel. O araba gidecek dur.
Çok gittik biraz.
Sen
<laughs> Burası kaçmış? 5 taneymiş.
O salak nereye gitti? Aa, orada. Gerizekalı.
<clears throat> Bir tane daha nadir petimiz çıktı.
Lan nerede buldu seni?
Ben bir 100x zıplama alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, iyi aldım.
Allah öldüm.
400 az önce, şimdi 500 oldu.
Ya gene vurdu beni ya. Ama beni tut, tut, beni tut, beni tut. Tut, tut, beni tut.
Buradan olmuyormuş ya.
Gelmez o gerizekalı. Geldi. O seni de yakmaya çalıştı, gördün mü?
Şimdi birazdan videoyu kapatacağım. Aa, pet seviyeleri de mi var? Pet seviyeleri de varmış.
Tava al, sadece tava. Aa, bunun mazotu yok. Bunun mazotunu kim bitirdi?
Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna gelelim.
İzzet benim adım be. <laughs> Adamın adı ne ama?
Bu videoda böyleydi ve görüşürüz.